Herkese merhaba arkadaşlar, Dersimiz Motive kanalına hoş geldiniz. Bugün sizlere matematik dersi nasıl çalışılır? Matematik dersini çalışıyorum ama anlamıyorum. Matematik dersini nasıl daha etkili çalışabilirim? Ya da YouTube'da hangi hocaları izlemeliyim tarzı bir video çekeceğim. Yani tüm sorularınızın cevaplarını vermeye çalışacağım tek bu videomda arkadaşlar. O yüzden videoyu çok dikkatli bir şekilde izlemeye çalışın. Hemen ilk önce başlığımızı atalım. Matematik. İlk önce arkadaşlar matematik zor bir ders değil. Hani gerçekten zor bir ders değil. Sizin ilk önce kendi beyninizde bu algıyı bitirmeniz lazım. Matematik basit bir ders olarak düşünmeniz lazım. Yani matematiği temel bir başlangıç olarak düşünün. Hepsinin temel başlangıcı ve çok basit bir ders. Ekmek alırken matematik yapıyorsunuz. Yolda yürürken adım attığınız bir adım bile hani saydığınızda bir matematik oluyor. O yüzden matematiği asla, asla zor bir ders olarak görmeyin. Bu yüzden şimdiden beynimizde ilk önce matematiğin böyle yazalım. Tik zor değil. Bitti. Matematik zor bir ders değil arkadaşlar. Bunu asla unutmayın. Sonra arkadaşlar size şimdi ilk önce sizin bunu beyninize bitirmeniz lazım. Burada videoyu durdurun. Matematiğin zor ders olmadığı hakkında kendinize alıştırmalar yapın. Hani matematiğin beyninizin artık içine kadar işlemeniz lazım. Matematiğin zor bir ders olmadığı. Yani matematik zor değil. Matematik çok basit. Matematiği ben yaparım. İlk önce burada bir motive kazanmamız lazım. Motiveyi kazanamazsak ne kadar çalışsak da boş. Ondan sonra arkadaşlar matematik zor olmadığı gibi çalışma teknikleri de var bunun. Matematikte arkadaşlar bir konu olur. Şöyle yapalım. Bir test olur. Yani arkadaşlar eğer siz konuyu anlamazsanız o konu hakkında test çözemezsiniz. Eğer testi çözemezseniz üzülürsünüz. Üzülürseniz matematik yapamıyorum dersiniz ve matematik zor olur sizin için. Ama sizin ilk önce arkadaşlar o konuyu çok iyi kavramanız lazım. Mesela ikinci dereceden denklemler. O konuyu izleyebildiğiniz kadar izleyin. Yani konuyu çok iyi anlayın ve formülleri de zaten ezber yok. Matematikte biliyorsunuz fazla bir ezber yok. 2-3 tane formül bilseniz bile her soruyu çözebiliyorsunuz. Formülü yazın mesela bir kenara. Ondan sonra arkadaşlar o konuyla alakalı derslerin, videoların hepsini izledikten sonra test çözmeye başlayın. İlk testi çözemezseniz sıkıntı yok. Ama bu sefer tekrardan video izleyin. Yani kendinize öyle bir adapte edin ki arkadaşlar her soruyu çözebilecek düzeyde olmanız lazım sizin matematik için. Zaten matematik sorusu çözdükçe matematik sizin için zor bir ders değil, kolay bir ders oluyor. Bu yüzden arkadaşlar konuyu çok iyi bilin.
Test çözerken eğlenin. Bakın. Gerçekten eğleniyor insan. Ben hani ilk başlarda benim için de çok zor olan bir dersti. Ama ondan sonra kendimi geliştirdikçe, kendimi adapte ettikçe arkadaşlar matematiğin hiç zor bir ders olmadığını çok rahatlıkla görebildim. Ben de siz de görmenizi istiyorum. Ondan sonra arkadaşlar yine şu konu anlatımını hakkında birazcık daha böyle bir açıklama yapalım. Nasıl olabilir diye. Konu anlatımı ve testi şöyle açıklayalım. İki tür arkadaşlar. Ya kitap ya YouTube. Ya kitap ya YouTube. Öyle olsun. Silelim. Arkadaşlar yani kitaplardan ve YouTube'dan konu anlatımı ve testi yapmanız lazım. Özellikle testte kitap çok önemli. Konuda da YouTube çok önemli arkadaşlar. Her hocayı izleyin, her hocayı şey yapın. Ondan sonra arkadaşlar YouTube diyorsunuz, hangi hocaları izlemeliyiz? Hangi hoca izlenmeli? Evet, şöyle yapalım. Arkadaşlar YouTube'da gerçekten matematik dersi için size sadece diyeceğim mesela bir isim yok. Neden biliyor musunuz? Çünkü mesela bir konu olur. Örnek verelim. 3 tane mesela hocadan örnek verelim. Mert hocam, rehber matematik, bıyıklı matematik, benim hocam matematik, Şenol Hoca matematik mesela bu tarz bayağı videolar var biliyorsunuz. Daha da saymadığım Tonguç'un mesela var, Tonguç'un. Ondan sonra şu an aklıma daha da gelmiyor ama çok fazla var. Mesela bir konuyu arkadaşlar biri çok çok iyi anlatır. Diğeri o kadar iyi anlatamayabilir. Hani hocalar da bunun kendisi farkında. O yüzden arkadaşlar siz o konuyu sadece mesela rehber matematikten izleyip de Mert Hoca'dan izlemezseniz bir bakarsanız ki testte 10 tane soru çözdünüz. 2 tanesinde takıldınız. Ondan sonra Mert Hoca izlediniz. O 2 soruyu da çözebiliyorsunuz demek ki gerçekten o konuyu öğrenmişsiniz. Yani her hocadan emin olun, her hocadan çalışmanız gerekir. Ben de bu tekniği YKS değil. O zamanlar YKS değildi ismi. YGS'ydi yanlış hatırlamıyorsam. Çok önceden bir büyük bir hocadan öğrenmiştim. O zaman da YouTube'da demişti ki bana her hocayı izlemen lazım. Eğer hocayı izleyemiyorsan hani konuları anlayamazsın. Yani hiçbir hocanın ayrımını yapma bana demişti. Hani kendin içinde yapma. Her hocayı izle. Her hocanın bir anlatış şekli, bir anlatış farkı var arkadaşlar. Yani tek bir hocaya bağlı kalırsanız kendinizi fazla geliştiremezsiniz. Hani yapılır. Tek hocayla da yapılır ama diğer hocaları da eklemeniz çok çok avantajlı olur. Yani hiçbir hocayı kötülemek istemem asla biliyorsunuz. Bizim için bunlar önemli. Hep tüm hocalarımızın hepsi bizim için önemli. Ve arkadaşlar şöyle yazalım. Tüm hocalar. Öyle yazım çok kötü. Merak etmeyin. Zaten siz dediklerimi algılasanız yeterli.
Ve her gün ders çalışmamız gerekir. Bunu pembe kalemle yazmak istiyorum. Pardon. Tripodu birazcık oynattım. Evet. Ekranı düz olarak görüyorum. Her gün ders çalış. Her gün ders çalışmanız lazım arkadaşlar. Ders çalışmazsanız matematiği zor bir ders olarak hep beyninizde kalır ve kendinizi hiç geliştiremezsiniz matematik konusunda. Bu yüzden her gün istisnasız her gün ders çalışmanız lazım. İlerledikçe ders çalışmayı düşürebilirsiniz. Ama ve lakin ilk fırsatta arkadaşlar zorlanmamanız için her gün ders çalışmanız lazım. Ve arkadaşlar çalışırken yeni nesil sorulara da çok adapte olmanız lazım biliyorsunuz. Sürekli değişiyor sistem. Sorulara adapte ol. Yeni nesil sorulara çok adapte olmanız lazım arkadaşlar. Yeni nesil sorular bizim için çok önemli. Bu yüzden soru çözümünüzde yayın evinizin yeni olması sizin için daha avantajlı olur. Eski yayın evlerini de çözün. Onlar fazla sıkıntı olmaz. Ama ve lakin arkadaşlar hep yeni nesil soruları falan da hep adapte olmanız lazım. Ve arkadaşlar burası en önemlisi, hatta yıldızlısı. Temel matematik işleminiz olsun. Bunlar nasıl sağlanacak? Hani şu hatta anlattım. Son ikisi. Olsun yazalım. Son ikisi nasıl olacak diyorsunuz arkadaşlar. Bunlar ilk fırsatta olmayabilir. Bunlar bizim için hani herhangi bir sorun teşkil edecek bir şey değil. Sizin kendinizi geliştirmeniz lazım bu açıdan sonra. Yani her gün ders çalışmanız lazım. Mesela bu adımı her gün uygulamanız lazım ya da konuyla testin farkını çok iyi yapmanız lazım. Hangi konu nasıl çalışılır, hangi test nasıl çözülür falan, bunların hepsini YouTube'dan, hocalardan izlemeniz lazım arkadaşlar. Bu şekilde kendinizi bayağı geliştirmeniz lazım. Ondan sonra zaten temel matematik işlemi olsun demek hani hiçbir şey. Yani temel matematik 4 işlemi biliyorsunuzdur. Hani birçoğunuz biliyorsunuzdur. Ufak tefek aksaklıklar vardır. Onlar da zaten bu 4 işlemi tamamladıktan sonra gelecek her soru çok rahat bir şekilde çözebileceğiniz bir soru türü olacak. Sadece sorunun ne tür olduğu, limit mi, türev mi, integral mi, bunların farkını, ayrımını yapmanız gerekecek. Zaten bunları da konuyla testte iyi çözdüğünüzde arkadaşlar kendinizi gerçekten geliştireceksiniz. Ve bu şekilde gerçekten matematik bizim için şöyle yazalım. Bakın. Matematik hatta yazısının üstüne bir çizik bile atabiliriz. Kolaysın diye. Yani bizim için matematiğin kolay olduğunu beynimize, aklımıza sokmamız lazım. Matematik kolay bir ders. Zor bir ders değil. Yapılabilecek bir ders. Biz yapamıyorsak başkaları nasıl yapıyor? Hep bunu düşünün. Eğer bir başkası yapabiliyorsa demek ki siz de yapabilirsiniz bu derse. En yakın arkadaşınız mesela ya da herhangi bir arkadaşınız matematikte çok başarılıysa arkadaşlar, siz neden olmayasınız? Her zaman kendinize bu soruları sorun ve matematikte her zaman kendinizi bir ileri bir ileri aktarmanız lazım. Ve bu şekilde matematik bizim için zor bir ders değil, kolay bir ders.
Diyerek ben videoyu sonlandırmak istiyorum. Fazla da uzatmak istemiyorum. Dediğim adımları tek tek yapmanız yeterli. Eğer hala kanalıma abone değilseniz abone olup bildirimleri açmayı ve diğerki dersler hakkında da anlatacağım şeyleri izleyebilirsiniz.